Süpernovalar, enerjisi tükenen büyük yıldızların şiddetli patlamalarının sonucudur. İnanılmaz derecede parlak olabilirler. Hatta Güneş'ten yüz milyon kat daha parlak olabilirler. Bir supernova sırasında açığa çıkan enerji, Güneş'in on milyar yılda yayacağı enerjiden daha fazladır. Bu patlamalar evrende maddenin bir noktadan başka bir noktaya taşınmasında çok önemli bir rol oynamaktadır. O supernova kalıntılarının yeni yıldızların ve gezegenlerin oluşmasına yardımcı olduğuna inanılıyor. Süpernovaları incelemek, yıldızların yaşam döngüsü ve evrenin dinamikleri hakkında değerli bilgiler sağlayabilir. Bilim insanları süpernovaları evrimlerinin farklı aşamalarında gözlemlemek ve analiz etmek için teleskoplar ve uydular dahil çeşitli yöntemler kullanıyor. Süpernovaları anlamak, ağır elementlerin uzaya yayılmasından sorumlu oldukları için evrendeki elementlerin kökenlerine de ışık tutabilir. Süpernovalar genel olarak dünya çapındaki gökbilimcileri ve araştırmacıları büyülemeye devam eden büyüleyici kozmik olaylardır.